Şu anda babamlara doğru geçiyorum. Ee, onlar da hazırlandıktan sonra sabaha karşı yola çıkacağız.
Hayır, ben bu anı bir kere daha yaşadım. Dejavu yemin ediyorum.
Ne zaman?
<laughs> Geçen sefer de seni bıraktım. <laughs> Tam bir dejavu yemin ediyorum.
Ha. Ben de çekimi diyorsun sandım.
Yok hayır, geçen sefer de gittik ya. E nasıl hissediyorsun?
İki, iki, iki ayda bir.
Aynen. <laughs>
Günaydın. Biz uyandık. Ee, şimdi birazdan yola çıkacağız. dört gibiydi saat kalktığımda, şimdi bizimkiler hazırlanıyor. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın gençler. Bana bak baba. Al istersen arabaya götür şunları.
Bir dakika. Bir dakika.
Sen aşağı in.
Tamam.
Biz de arkandan geliriz yavaş yavaş. Şöyle şu buzdolabının önüne bir şey koyalım da geriye doğru açılmasın.
Buzdolabı çalışacak mı?
Evet. Çalışsın o buzdolabı.
Şöyle şey olacak. Bu şeyleri onların yanına bıçaklarınızı sıkıştırmayın.
Bir tane poşet versene. Al tutsana sen.
Hı, bunu.
Koy şuraya koy. Onu bu hiç çıkmayacak değil mi öyle?
Yok, çıkmayacak.
Tamam.
Şimdi geldik Tosya'ya. Ben nereye kadar geldim ben? Bolu, Gerede civarını yaklaşık sürdüm. Ondan sonra babam geldi. Şu an saat dokuz buçuk. Devam ediyoruz. Bir mola verse de dursak.
Tosya'da duracağım abi. Artık nerede?
Yani dinlenme yerinde. Hani nasıl gidiyor yolculuk?
Benim çok güzel gidiyor.
Hangi şoförden memnunsun?
Oğluşumda.
Kimden?
Oğluşumda.
Tamam. Ceza gelirse herkes kendi sırasında.
Tamam. Kaçıncı kilometre? Uyudun biraz.
Rusya. on dokuz kilometre.
Tosya on dokuz, Samsun iki yüz altmış.
Merzifon'dan ayrılacağız. Merzifon, Amasya. Ondan sonra ver elini Erzincan.
Şimdi ilk molayı verdik. El freni çekilmemiş.
Nasıl?
Derken araba gidecekti. Neredeyiz bu? Tosya mıydı? Yok. Osmancık'a yaklaştık.
Osmancık.
Osmancık.
Çorum.
Şimdi bir kahvaltı.
Al gel gözlükleri.
Niye sen iyiyse sen tak. Okey. Dinlenmişken bir elimizi yüzümüzü yıkayıp kendimize gelelim dedik. Babamla beraber lavaboya gidiyoruz. Burası diyor ki Çorum Kargı
Irmak tesisleri.
Hacı Hamza İkinoğlu Aile İstasyonu. Elimizi yüzümüzü yıkadık, şimdi kahvaltı yapacağız. Ama uzun yolda tuvalet deyince insan aklına tek bir yer geliyor. Gerçekten Opet. İnsan rahatça <laughs> tuvalete gidebiliyor. Çay yok mu? Babam nerede? Gelmiyor.
Baban daha gelmedi.
Depo sağda mı kaldı, solda mı?
Tamam.
bin iki yüz lira aldım gitti ya. Nereden abi, İstanbul'dan mı? İstanbul'dan. iki yüz elli kilometre yol kalmış. iki yüz elli kilometre yol kalmış derken Samsun'a mı gidiyorsun? Erzincan.
Depoda iki yüz elli kalmış.
Ha hem de Allah Allah. Erzincan buraya çok ya.
Yolun yarısı.
Kart var, burada çekiyor musunuz? Evet abi çok. İçeride mi?
İçeride, içeride. Evet, Erzincan'dan buraya yaklaşık olarak sekiz yüz altmış T L'lik bir mazot yakmışız. Ee, yine Erzincan'a gittiğimizde de geri kalanı tamamlayıp toplam tutarı paylaşmış olacağız. otuz bir nokta altı litre sekiz yüz altmış lira. Kaç kilometre oradan buraya geldik?
Ona bakmadım ki. İstanbul, Osmancık.
Burası Osmancık mı? Tam girişi mi?
Girişi var bir.
Daha Osmancık'a gelmedik yani. Var bir on beş yirmi var bence.
Var.
Şu an kargı margı yazıyor sağda solda.
Soldu.
Seni benden ayıran.
Şimdi Reşadiye'den çıktık. Koyulhisar'a doğru gidiyoruz Sivas. Sonrasında Suşehri, Refahiye, Erzincan. Bir su molası verdik. Ufak. E, ardından devam edeceğiz. Sen ne istiyorsun?
Soda.
Kitlemedin mi? Soda.
Bak camlar böyle.
Evet.
O, otuz iki kişi binerdi. Bu şekilde İstanbul'a yirmi altı otuz saat arasında yolculuk. Sigara içerek hem de. Ya.
Şimdi yok.
Şimdi yok. Eski
Onun camları yok herhalde, sökmüşler.
yok zaten öyle.
Yandan açılır camları yok muydu?
Or, orijinali böyle. Daha sonra üstten açılmalar çıktı. Daha sonra klimalı çıktı. Bunlar klimasız. Kliması doğal.
Ya sağda solda yok mu ya? Kolay gelsin. Soda var mı? Hatırlıyorum geçen sene de burada durduk.
Bir yerde durduk, evet doğru söylüyorsun.
Orada yedik kahvaltı.
Burada hatta Tunceli biri vardı.
Aha, orada yedik.
Dede mi neydi?
He, biz oradaydık, onlar da buradaydı. Ama bunu düzen, beton dökmüşler buraya yine. Söyle.
Hı. Adam ne uyanık bak. Ben
Ne oldu?
Klimadan değil mi?
Klimadır o ya.
Su akmış dedim, neyin suyu yok? Klima suyu mu?
Klimadır. Çıkalım bakalım.
otobüsler geçmedi.
Hangi otobüs?
Erzincan.
Bu saatte geçer mi söyle? Sabaha doğru geçer o. ikide üçte geçer buradan.
Bu sabah da görmedik. Geçti kadar. Eskiden otobüsler çok olurdu, şimdi hiç yok.
Bir de saatine göre şimdi otobüsler.
Akşam beşte çıkan arabaya biz yetişir miyiz güzel hiç?
Şimdi neredeydik?
Tokat Reşadiye.
Ee, Reşadiye'yi geçtik.
Şimdi Koyulhisar.
Koyulhisar. Sivas, sonrasında Suşehri.
Sivas Koyulhisar. Suşehri, Refahiye.
Akıncılar, Refahiye.
Refahiye, Akıncılar, Erzincan.
Sakal tutan geçidinden.
Yaklaşık buradan bir iki buçuk saat kaldı. Erzincan merkezden de yine bir buçuk saat kadar sürer herhalde değil mi köy? Bir, bir buçuk saat.
Yaklaşık evet, bir buçuk saat.
Yerimiz yüzümüzü yıkıyor. Evet. Baba su, şişe su koyacak mıyız şaşala?
Olur. Ama mutsuz yapalım.
Ayakkabı.
Niye? Yürümede.
Ayakkabıyı niye değiştirdin?
Terlikle yürümekte zorlanıyorum çünkü biraz.
iki bin yüz altmış metre. Sakal tutan geçidi. Evet baba, niye burada durduk?
Ee, burası burası Sakaltutan geçidi.
Bir su.
Bu güzergah üzerinde iki tane kışın özellikle sürücüler açısından oldukça zor ve engebeli bir yol. Bir Kızıldağ, bir de Sakaltutan. Sakaltutan Erzincan'a daha yakın. Kızıldağ ise Sivas il sınırları içerisinde İmranlı'ya yakın olan bir bölge bulunan bir yer. Özellikle kışın burada kamyonlar, tırlar, hafif araçların tamamı çok güçlükle ilerleyebiliyordu. Eskiden tek şeritli bir yol vardı ve gidiş geliş olarak. Şimdi daha fazla geniş büyütüldüğü için seyir biraz daha rahat, daha kolay yapıldı. Ayrıca güvenliği açısından da kum rampaları yapıldı. Olası kazalara karşı freni patlayan veyahut da kayan araçlar yol dışına çıktığında kum rampalarına girerek e, emniyetlerini alabiliyorlar. Bulunan yerde Karayolları Bakım Evi. Burada yıllarca rahmetli babam da çalıştı. İki Acele etme bu şey.
Anne. Bugün mü geliyor Binali?
Bilmiyoruz ki.
Gidelim onu da görek.
Ne?
Yavaş yavaş şey, bu araba çıkıyor herhalde. Yok, devam et.
Hı hı.
Şu anda geldik Erzincan merkezdeyiz. E, dört yoldayız. Az önce geçtik. Orada e, Kebapistan'a geldik. E, yemek yiyeceğiz. Tabii ki Erzincan'ın dönerini yemeden olmaz. Alışveriş yapıp e, köye geçeceğiz. Nerede durayım? Solda mı? Sağda. Şurada.
Evet.
Ee, Erzincan Buğday Meydanı'na geldik. Şimdi buradan biraz kuruyemiş, çerez alıp e, köye geçeceğiz.
Kolay gelsin.
Şundan bir kilo.
Tamam vereyim abi.
Sen şundan mı alalım, şundan mı, şundan mı? Bakar mısın?
Hangisi?
Şundan mı, şundan mı?
Bu daha iyi, ufak.
Şey
Yarım kilo.
Bu çekirdek değil.
Hı hı.
Yeter mi yarım kilo?
Yeter mi? Şimdi bir şey mi ki böyle koyuyoruz. Hadi bunlar. İşte kalsın mı?
Yarım ondan dedim.
Normal karışık almadınız zaten.
Aldım.
Şundan aldık bak.
E tamam.
Şundan bir kilo.
Yeter yeter. Bana yet, bana yeter.
Başka?
Siz bilirsiniz.
Başka bir şey yok.
Sen söyle bana, ne olursa.
Meyve olarak bu.
Cenk hoş geldin.
Merhaba abla, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, ben de sağ olasın.
İyi, Allah iyilik versin. Hoş geldiniz.
Aysel, ha, önce hanginizi öptün?
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Bunları mı seni mi?
<laughs> Hoş geldin. Bence pamuk kızı öp. <laughs> Aynen aynen. Cenk.
Merhaba.
Size de onları ver ha. Bak havuz daha olur ha.
Keteler. Hoppa. Evet, yaklaşık on beş saatin sonunda, hatta on altı saat yaklaşık sonunda köye geldik. Yolculuğumuz burada sona erdi. İstanbul-Erzincan arasındaki yaşadıklarımız kısaca bu şekildeydi. Görüşmek üzere, hoşçakalın.